Dokuzuncu bölüm. Bilgi ve anlam. Bilmek ve inanmak. Bu konu çok önemli. Bilgi ve anlam günümüzdeki bilgi döneminde çok önemlidir. Günümüzde ağırlık bilgidedir ve anlama önem verilmelidir. Anlam daha önemlidir. Bilgi kutudur. Anlam kutuda aradığındır. Bilginin tam olarak ne olduğunu İngilizce kelimesinde çok net bir şekilde belirtmektedir. Information, in form, formda olan. Bilginin anlamı formdur. Anlamı sınırlandıran formdur. Bilgi kutulara çok benzer. Kutunun içerisinde bulunan ise anlamdır. Örneğin bir bilgisayar kutusu içerisinde bilgisayarın olması gibi. Kutu bilgi, bilgisayar kutudaki anlamdır. Eğer bilgisayar yerine başka bir şey çıkarsa bu durumda o tip bilgi anlamlı değildir. Boş kutular ise anlamsız bilgilerdir. Dolayısıyla bilgi anlamı sınırlandıran formdur. Anlam ve gerçek bilgi var olandır. Anlam gerçekte var olan ve bilgi o anlama bağlı olan formdur. Bilgi anlamı sınırlandırır ve anlamı bulabilmek için kullanılır. Bu konuyu günümüzde önemli kılan insanların enformasyona yoğunlaşmalarıdır. İnformasyon kendi başına anlam olmadan önemli değildir. Böylece günümüzde çok informatif ancak hayata anlamsız bakan insanlarla karşılaşmak mümkün. Çok informasyon biliyorlar ancak bilgileri anlamlandırmadıkları için kullandıkları enformasyon boşluk hissi yaratır. Bilgi elde edildiğinde anlamlandırıldığı vakit can yapısında sağlıklı ve doğru etki yaratır. Anlamlandırma bilginin gerçekte kullanılmasıdır. Eğer kişi okuduğu, edindiği bilgileri kullanırsa o tip anlamla dolu olacak olan bilgiler, anlamlandırılmış olan bilgiler insanı gerçekte efektif yapar ve hayatta anlamlılık hissi yaratacaktır. Kısacası yemek tarifini öğrendiysen bilgiyi bilmek için yemeği pişir. Çünkü anlamlandırılmış olan insanlar bildiğini bilen insanlardır. Bildiğini anlamlandırmış olan insanlardan biliyoruz da konuşuyoruz sözünü duyabilirsiniz. Bilginin aracı dildir. Dil anlamı sınırlandırmak için kullanılan araçtır. Bilgi dil ile doğrudan ilişki içerisindedir. Kelimeler, cümleler anlamı sınırlandırmak için kullanılan formlardır. Birinin dediklerini anlayabilmek için anlatılanı daha önce yaşamış olmanız gerekir. Bu nedenle baba babayı anlar. Birini anlamak bu açıdan çok kolay ve zor. Çünkü bilgi bir formdur. Örneğin kullanmış olduğunuz form sizi bir anlama ancak dinleyeni başka bir anlama götürebilir. Bu açıdan konuşmalarda açık ve net olmak en iyi seçenektir. Toplumda ne yazık ki bazıları açıklığı ve netliği kabalık olarak algılarlar. Ancak açık ve net konuşma birbirini eşit gören insanların konuşma şeklidir. Toplumda bu tip konuşma şekli öğrenilmelidir.
Genellikle birinin altta, birinin üstte kaldığı konuşma tipleri kullanılır. Özellikle okullarda, daha doğrusu gençlerin kullanmayı en çok sevdiği konuşma şeklidir. Ancak yetişkin dünyasında yetişkin insanlarda dürüstlük ve netlik her zaman olumlu algılanır, beğenilir ve tercih edilir. Bilgi anlamlandırıldığı zaman aklı rahatlatır. Doluluk hissi, aydınlanma hissi anlamlandırmaların sonucunda oluşur. Günümüzdeki yapay toplum sanırım bundan haberdar değil. Evet, çok informatifler, ancak onların yanında boşluk hissini uzaktan hissedebilirsiniz. Anlamlandıran insanların yanında bulunmak başkadır. Cümleleri anlamlı, söyledikleri anlamlı, gerçek bir şekilde gülümserler. Çünkü şakaları anlamlıdır. Bu kitabı okuduğunuza göre bilgiyi anlamlandıranlardansınız ya da anlamlandırma yolunda gelişmekte olan insanlardansınız. Size bunu gerçekleştirmenizi dilerim. Hayatınızın anlamla dolu olmasını dilerim. Anlam gerçektir. İçerisinde bulunduğumuz gerçek kendi başına bir bütün olarak anlamdır ve kendi içerisinde sınırsız anlamlardan oluşur. Örneğin ağaç bir anlamdır. Ağacın üzerindeki yapraklar ağacın bütünlüğü içerisinde birer anlamlardır. Ve aynı zamanda ağaç anlamı nasıl kendi içerisinde yaprak anlamını içeriyor ise yaprak anlamı da kendi içerisinde benzer bir şekilde ağacın anlamını içerir. Demek istediğim, var olan kendi başına bir bütündür. Bizler ise o var olanın içerisinde o var olanı oluşturan anlamlarız. Her şey iç içe, gerçek bir bütündür. Anlamın elde edilmesi önemlidir. Bu özelliği geliştirin, anlamı görme özelliğini geliştirin. Günümüzdeki insanlar bilgiyi kullanıp anlam elde ederler. Bilgi sınırları dışında kalanı görmeyi ve kendi kendilerine anlamı bulabilmeyi öğrenmeliler. Demek istediğim, bilinmeze doğru yolculuk edenlerin sayısı artmalı. Bu yolculuk kendi içerisinde birçok risk barındırır. Ancak yenilik ve yenilikle birlikte gelen ferahlık hissi oradadır. Anlamın elde edilmesinde üç farklı yöntem kullanılır. Birinci yöntem bilgi yardımı ile anlamın elde edilmesidir. Kolaydır. Yol tarifi bilgisiyle ulaşmak istediğiniz yere gider, gidersiniz ve böylece aradığınız anlamı elde etmiş olursunuz. Bilgi her zaman anlamı bulmak için kullanılır. İkinci yöntem bilgi olmadan anlamın elde edilmesidir. Bu yöntem bilinmeze doğru yolculuktur. Doğru sorular sormak bu yöntemde gerekli olan bir özelliktir. Bilgi olmadığından ve ne elde edeceğinizi bilmediğinizden dolayı sorular gidişatı belirler. Diyelim ki vücudunuzu rahatlatmak istediniz. Sorunuz, vücudu hangi poz yardımıyla rahatlatabilirim? Gergin kasları rahatlatmak için farklı pozlarda oturmaya başladınız. Ta ki optimal bir poz buluncaya kadar. Eğer o pozda vücudunuz rahatlamaya başladıysa aramış olduğunuz anlamı elde ettiniz demektir. Bu poz içerisinde başım nasıl durursa kaslarım daha iyi bir şekilde rahatlar. Gözlerim nereye bakarsa vücudum rahatlar. Sırtım nasıl durursa sırt kasları rahatlar gibi sorular sorduğunuz durumda anlam jiletlenir ve optimal hale getirilir.
Şu anda size yoganın nasıl oluştuğunu ve zamanla insanlar tarafından nasıl geliştirildiğini gösterdim. Günümüze kadar hiç kimse hiçbir şey uydurmadı. Anlamlar bulunur ve bu anlamlar elde edilir. Bu nedenle buluş deriz. Anlamlar sınırsızdır. Hangi yön olursa olsun sınırsız gelişme için kendi içerisinde imkan ve fırsatlar bulunur. Her birimiz sürekli sonsuzlukla karşı karşıyayız. Gelişmek istediğiniz bütün yollar sonsuzdur. Sınır yok. Sınır bilgiye ait olan bir özelliktir. Anlam sınırlar içerisinde daha belirgin bir hale getirilir. Bilgi yardımı ile anlam sınırlandırılır. Bu gerçekten de önemli bir özelliktir. Çünkü bu var olmasaydı gelişme mümkün olmayacaktı. Gerçekte bulunan anlamları bir bütün olarak algılayacaktık ve onları birbirinden ayırt edemezdik. Bilgi depolanabildiği için kitaplarla, internet ile bir sonraki nesil anlamlar içerisinde daha derin olabilmektedir. Önemli olan bilgilerin gerçek olmasıdır. Çünkü aksi takdirde günümüzde olduğu gibi enformasyon kargaşası içerisinde kaybolmak mümkün ve anlamın elde edilmesi zorlaştı. Zaten günümüzde çoğunluk anlam içerisinde değil, enformasyon ile dolu olan akılları gerçek ile temas etmemelerine sebep olmaktadır. Bu durum bilgilerin anlamlandırılmasıyla düzelir. Bilgi anlamlandırılmalıdır. Çünkü sadece o zaman doğru olup olmadığını görebilirsiniz. O zaman anlamlı olup olmadığını anlaşılacak. Eğer bir kimse yol tarifi bilgisini sorduysa, o yol tarifi bilgisini anlamlı hale getirmesi için o yoldan gitmelidir. Aksi takdirde enformasyon akıl içerisinde boşluk yaratacaktır. Sadece anlamlandırılmış olan bilgiler akıl için rahatlık ve netlik hissini oluşturur. Bisiklet sürmek gibidir. Bu konuda kitaplar okuyabilirsiniz ancak sadece bisiklet sürmeyi öğrendikten sonra bisiklet sürmeyi biliyorum diyebilirsiniz. Form ve içerik birleştiği için o günden sonra aklınız, düşünceleriniz rahatlar. Bilgi önemlidir ancak dediğim gibi anlamsız ya da anlamlandırılmamışsa sorun yaratır. Tıpkı boş kutular gibi. Zihninde sadece alan kaplar. Modern insanların sorunu bu. Çok enformatif olmalarına rağmen hayatları beş para etmez. Enteresan bir çelişki onlar için. Çünkü durumun tersini bekliyorlar. Sebep dediğim gibi gerçek bilgiyi bilmemelerinde. İmkanların ve bilgilerin arttığı dünyada artış beraberinde hayat düzelmelidir. Soru: yapay toplum içerisinde bilgiler ne kadar doğru? Yapay toplumların en çok sevdiği şey boş muhabbettir. Boş muhabbetler bu tip içi boş olan enformasyonla yapılan iletişim şeklidir. Demek istediğim bildiklerini düşünüyorlar ancak bilmiyorlar. Çünkü bilmek bildiğini yapabilmektir. Onlar sadece konuşmuş kalıyorlar. Anlamlı olan kimseler boş muhabbetlerde durmazlar. Anlamlı konuşabilen, anlamlı olan insanlarla görüşürler. Anlamlı konuşabilmek için bilgilerin anlam ile dolu olması gerekir.
Doğru bilgide doğru anlamın olması gerekir. Bence okullarda bu konuyla ilişkili bir ders verilmelidir. Gerçi bilgiyi anlamlandırmayı ve anlam elde etmeyi bilen insanlar okullara ihtiyaç duymazlar. Kendi eğitimini kendi başına gerçekleştirebilirler. Bilgi ve anlam bir bütün olarak kullanılmalıdır ve anlama öncelik verilmelidir. Anlamlı olan kimseler bazen anlamlarını ifade edemeyebilirler. Anlamı ifade edebilmek için bilgi, dil kullanılmalıdır. Ancak bilgiyi oluşturmak kolay olmayan bir iştir. Bisiklet kullanmayı eminim ki biliyorsunuzdur. Kağıt ile kalem alın ve bisiklet kullanımını anlatın. Eminim rahatlıkla birkaç sayfa yazacak miktarda bisiklet kullanımı ile ilgili anlamlara sahipsinizdir. Yazarken anlamı bilgilendireceksiniz ve yazmayı gerçekleştirirken belli miktarda enerjiniz harcanacaktır. Bu sebepten dolayı toplum içerisinde konuşulanlar anlamı bilgilendirmiş olanların ağzından yayılır. Yeni bilgileri oluşturanlar toplumda yeni kelimeleri, yeni cümleleri oluştururlar. Anlama götüren anlamlı bir kimse ise toplumda olumlu etki yaratacaktır. Anlamlı bilgileri kullanmaya başlayan insanlar erken ya da geç anlamı elde edecekler. Biri bir şey der, o yayılır. Yayıldıktan sonra anlaşılır. Politikacılar anlaşılması zor olan bilgiler kullanırlar ya da anlam saptırıcı bir şekilde enformasyon verirler. Ve kimse çıkıp anlamadım demez. Kelime ne kadar zorsa anlamadım demek o kadar zor gelir insanlara. Yetişkin insanların özelliklerine döner isek, yetişkin bir insan rahatlıkla anlamadığını diyebilir ve anlamak için farklı bir açıklama talep edebilir. Kelime bir bilgidir ve kelime anlamı sınırlandırır. Bunun sayesinde dil öğreniriz. Çünkü diller arasında fark sadece ve sadece anlamı sınırlandıran kelimelerde bulunur. Bulut her yerde bulut, güneş her yerde güneş. Çünkü güneş bir anlamdır. Diller arasında fark anlama verilen kelimelerde, formlarda bulunur. Ekmek dünyanın her yerinde ekmek. Sadece ismi, formu değişebilir. Anlamı değişmez. Bu nedenle dil bilmesen de eğer anlamlı biriysen dünyadaki bütün milletler seni kabul edecekler ve seni kendilerinden biri olarak görecekler. Çünkü anlamlar hep aynı. Örneğin erkek dünyanın her yerinde erkektir, babadır, oğuldur, kocadır ve bu açıdan birbirlerine bakarlarsa birbirini anlarlar. Ancak birbirine bir Türk ve Yunan olarak bakarlarsa anlaşmaları kolay olmayacak. Farklılık formalitede bulunur. Bilgilerin de anlamla kurdukları ilişki farklılık gösterebilir. Ancak anlam hep aynı kalacak. Bilgi eşittir doğru form artı doğru anlam. Şehir hayatında yapay toplum formlarla sınırlandırılmış. Çoğu kez yapay anlamlar içerisinde bulunur. Sınırlandırılmış form dünyasının dışında bir de anlamlar, bilgi dünyasının var olduğundan haberdar olmaları gerekir herkesin.
Bir nevi iki farklı gerçek bulunur. Yapay ortam gerçeği ve dünya. İki farklı gerçek. Şimdi sadece şunu söylemek istiyorum. Enformasyon bilen ile bilgi bilip bildiğini anlayan arasında çok fark var. Toparlamak gerekirse anlam ve bilgi birbirinden farklı ancak birbirine bağlı olgulardır. Yapısal olarak bilgi anlam içindir. Tersi söz konusu değil. Doğru anlam doğru bilgide olmalıdır. Bilgi anlamı sınırlar içerisinde alan, anlamı belirleyendir. Anlam var olandır. Bilgi var olanın sınırlarını belirleyendir. Kelime ya da dil bilginin form şeklidir. Bilgi gerçek olduğu sürece değer kazanır. Değeri içerdiği anlam belirler. Psikoloji açıdan anlamlı olan bilgiler kesinlikle yararlıdır. Bu bilgileri öğrenen insanların aklı rahat çalışır. Tıpkı arabayı kullanmayı bilen insanlarda olduğu gibi. Aracı sürerken zorlanmazlar. Çünkü araba sürme anlamını elde ettiler. Ve bu nedenle araba sürme konusunda sadece kitaplar okumuş olanlarla arabayı günlük hayatlarında kullanmayı bilen arasında büyük fark olacak. İlki belki çok bilgili konuşabilir. Ancak ara- aracı sürmeye gelince iş değişecek. İkinci olan belki de araç sürme konusunda çok bilgiye sahip olmayabilir. Ancak anlama sahip olduğundan aracı kullanabilecek. Hem bilgili hem anlamlı olan bireyler ise yetişkinlerdir. Dolayısıyla bilgi içerisindeki anlam elde edildiği sürece akıl rahat çalışır. Aksi takdirde yalnızca bilgilerle akıl dolu olan kimseler boşluk hissini hissedecekler. Anlamsızlık hislerini hissedecekler. Bu durumu değiştirmek için sadece kitap okumakla kalmadan bir de kitapta yazılanları günlük hayatlarında uygulamaları gerekir. Bunu yaparlarsa hayatlarında anlam var olacak. Hayatları anlamla dolu olacaktır. Size bilgideki içerik kısmına önem vermenizi dilerim. Hayatı anlamlı yaşamak sizin elinizde.